Şu gördüğünüz o ulu ulu dağlar var ya, koca koca kayaların adeta üst üste bindirilerek yüklenmiş olduğu koskoca o dağlar var ya diyor. Biz o dağı bu Kur'an'a uymaktan mesul kılsaydık, bu Kur'an'ın gereklerini yerine getirmekten dağlar mesul olsalardı, bu mesuliyeti üstlenmiş olsalardı diyor, o Kur'an'ın yerine getirilme titizliğini, getirilme gayretini ya getiremezsem takva duygusu sebebiyle siz onları diyor paramparça görürdünüz. Yani burada ağırlık Kur'an'ın mesuliyetinin yüklenilmiş olmasından kaynaklanan bir parçalanmadan bahsediyor Rabbimiz. Ama bakıyoruz etten kemikten yaratılmış dağlar nispetinde kıyas ettiğimizde dağın yanında zerre kalan insan o Kur'an'ı yükleniyor, o Kur'an'ı hıfzediyor, ezberliyor, hafızı oluyor, manasını anlıyor, kendi anladığı dilde Allah'ın ne dediğini biliyor, Allah'ın ona ne gibi mesuliyetler yüklediğinden haberi var ama o adamın kılı kımıldamıyor. Halbuki o Kur'an bir dağı indirilseydi ve hatta dağlar o Kur'an'a uymakla emredilseydi, dağlar o Kur'an'ın uyulması gereken kurallarını yüklenseydi, mesul tutulsaydı, o dağlar o Kur'an'daki kendileri için yerine getirilmesi gereken meseleleri gam etmekten, kederlenmekten, alemlerin Rabbi olan Allah'ın razı olduğu şekilde yerine getirememe kaygısından, korkusundan, kalpteki takva duygusundan paramparça olurlar. Ama insan kalbi de var, imanı da var, inancı da var güya ama o Kur'an kendisi okuyor, ezberliyor, onun anlam manasını biliyor, kendisine düşen vazifeyi tanıyor ama kılı kımıldamıyor, umursamıyor. Adem neslinden insanlar akın akın cehenneme giden yola, Kur'an'ın dışındaki hayata sevk olunuyor, Kur'an'ın dışındaki hayatı yaşıyor ama